Sizlerle beraber kardeşimi trollüyoruz. Kardeşim şu an şöyle gördüğünüz gibi beni görüyor. <laughs> O şu an TV izliyor. <laughs> Yemek pişiriyor gördüğünüz gibi. Hava geldi. Oh, hava geliyor. Yemek yiyor gördüğünüz. Trollümüz başlasın. Arkadaşlar ben çok daha trollüyordum. Devam ediyorum şimdi. Ev küçücük ya. <laughs> Lan bu evin kapısı nerede? Lan. Oha, evin kapısı 1 kilometre üstte. <laughs> Başlıyor arkadaşlar. Kapıyı açıp kapat, açıp kapat, açıp kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapıyı açıp kapatıyoruz. Evet. Bakın açıp kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi gizlice arabası. Arkadaşlar şimdi kardeşimin evine giriyorum. Hop. Ve kardeşimin bu eskici evini, bu eskici evi mi? Galiba bu eskici ev. Evet arkadaşlar, bu eskici evini şimdi trollüyoruz. Şöyle ya oturuyor. Gördüğünüz gibi oturuyor. Ya neden oturuyorsun Ömüşko? Ömüşko arkadaşlar diğer evi var. Şimdi onu gösteriyorum. Baksanıza. Evet arkadaşlar. Öbür diğer evi şurada. Bakın. Öbür diğer evi şurada. Ömer ne yapıyorsun? Neredesin? Arkadaşlar öbür ses şekilde kesildi. Ömür neredesin? Ne yapıyor ya bu? Ya ne yapıyor ya? Arkadaşlar bu kendine yeni ev dikmiş. Ay, ben görüyorum. <laughs> Az kalsın beni görecekti. Arkadaşlar az kalsın beni görecekti. Arkadaşlar şimdi kardeşim ne yapacağım? Tahmin edin bak. Zehir iksiri atacağım ona, zehir. Ora zehir. Ora. Ora zehir iksiri adında bir şey atacağım. Bu zehirli pastayı bakalım.
Oha. Arkadaşlar, bu arada gerçekten trollüyorum. Şakası yok. Bir yere kardeşim. Kardeşimin evini. Arkadaşlar şimdi kardeşimi korkutmak için <gasps> Oha, nasıl benim troll geldi. Kardeşimi başka nasıl trolleyebilirim? Baksana. Bu ne yumurtası? Bak şimdi nasıl koyayım? <laughs> Arkadaşlar, kardeşime inek yumurtası koydum. Şu an <laughs> inek yumurtası da kalmış. <laughs> Onu trollüyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Başka ne yapsam? Arkadaşlar, lütfen yazınız yorumlara. Öbür videomda ne yapayım? Şöyle başka ne yapsam? Evine ne koyayım? Ne koyayım? Aha. Kraliçe. Vallahi oldu arkadaşlar. Vallahi billahi oldu. Evet arkadaşlar. Başka artık yumurta falan koymayacağım. Başka ne yapsa? Şimdi onları kılıçla öldürürken ben öbür yapsam bir düşüneyim bakayım. Arkadaşlar, çok garip bir şey var. Öbür eskici eve geliyor. Baksanıza. Keşke gelse ya. Bu evi ne yapsa? Kapısını da açık bırakmış. Ömür acaba şimdi bu evi de yapacak? Ömür geliyor mu acaba? İnşallah gelir. Benim görünmez iksiri bitmiş. Ama çabuk görebilir beni, çabuk. Dışarı çıkıyor mu? Çıkmaz inşallah, görür yoksa. Görünmez iksiri çabuk içiyorum. Görünmez iksiri. İçiyorum.
Öldürdü, daha yeni öldürdü ya. Arkadaşlar başka aklıma ne geldi? Başka ne yapsam? Evde kirli kalacağım. Arkadaşlar, <gasps> aha! Arkadaşlar şimdi görünmez iksirinden çıkacağım ve normal adam olacağım. Sonra kardeşime bir pasta vereceğim. Arkadaşlar durun bir şu süt içeyim. Süt. Süt lazım bana, süt. Süt içeceğim ben, süt. Zaten bitmiş, dur. Dur kardeşim inşallah evine girmişti. Şimdi ben ona pasta vereceğim ama <gasps> pastanın içine zehir koyacağım. Onu yiyecek mi, zehirlenecek. Evet arkadaşlar ilk önce pastayı koyalım. Dur, pasta dışarı çıkmadı. Şimdi ilk başta pastayı koyalım. Sonra da kapıyı çalıp kaçacağız arkadaşlar. Dur bir. İlk başta arkadaşlar şunu koyalım. Sonra arkadaşlar dışarı çıkmadı diyorum. Arkadaşlar durun bir, şimdi dışarı çıkmamalı. Şimdi dışarı çıkma. Allah Allah, dur dur dur. Dur, o ilk başta evin içine girsin. Evin içine girsin. Sonra da yapacağım. Evin içine girdi. Şimdi zehir iksiri yapıyoruz. Zehir iksiri. Allah Allah. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar inşallah beni görmez. Arkadaşlar dur. O pastayı yememeli çünkü o içine daha zehir iksiri koymadım. Hayır hayır, yemesin. Yemedi galiba. Evet yemedi. Yemedi. Yemiş yemiş. Bu kötü haber. Arkadaşlar onu nasıl yapacağımı iyi biliyorum ben. Hemen hemen. He. O zaman ben de direkt yaparım. Arkadaşlar dur dışarı git. Ay ay.
Aa, merhaba. Merhaba dostum. Dostum ben bir gezeyim dedim ya. Ya ne şaka yapması, ben hiç şaka yapmadım ki, ben evimde otura otura İbaşov izliyorum. İbaşov. İbaşov. Ne? Onu ben bilmiyorum ki. Kim koymuştur kim bilir. Ahmet olabilir. Evet. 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 Hadi sen evine gir. Hadi sen evine gir. Hadi sen evine gir dostum. Ya sinirlenme ya. Evet arkadaşlar, pastayı koydum. Heh.
İşte bu. Geldim. Pastayın üstüne
Vut, vut, ben robot 45 15 45 vut vut vut.
Ya.
Evet. Teşekkür et. Arkadaşlar az kalsın. İyi ki Ahmet kılığına girmişim. Arkadaşlar Ömre şimdi bir iksir yapmıştı. Onu içmişti. O pastada aslında ne vardı söyleyeyim mi arkadaşlar?
Sen çok acıda.
Aslında arkadaşlar o iksirde tam olarak ne var söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Dur ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonra geldik. Ömür yakalandım. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atın. Bay bay.